Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 24 Mayıs Cumartesi günü gündüz Ankara tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 9 koşu, 2 altılı ganyan var. Her cumartesi olduğu gibi tam 3 tane yerli yarış programı var. Dolayısıyla biz de Ankara ile ilk videomuza başlıyoruz. Daha sonra İzmir ve Diyarbakır videoları da ayrıyetten gelecek. Gelelim birinci koşuyla Ankara yarışlarına. Birinci altılı bu yarışta saat 13.30'da başlıyor. 3 yukarı İngilizlerin handikap 16 dişlere ait bir koşusu. Biliyorsunuz ki 3 yukarı İngilizlerin handikap 16 dişilere ait yarışları genelde sürprize açık türde bir koşu türüdür. Burada favorimiz, buraya kalabalık geçmemiz lazım. 4 numaralı Prenses Emika. Mehmet Salih Çelik'le bu kilosuyla normal şartlarda ben 4 numaranın kazanmasını beklerim. Ama yarış handikap 16 olduğu için biraz fazla at yazacağız. Ama yarışın türü farklı olsaydı ben 4 numarayı tek bile geçebilirdim. İkili veya farklı oyunlarda ön planda tutmanıza fayda olabilir 4 numara için. Daha sonra rakipleri kim olabilir derseniz sürpriz ihtimali açık bir yarış olduğu için 6 numaralı Dukens Miller Ahmet Çelik, 7 numara After Night Mücahit Bayır, 1 numara Ekürlerden My Catherine Müslüm Çelik ve son olarak da 3 numara Rosmerta. Burada uzun bir aradan sonra dönecek olsa da Daredevil yavrusunu değerlendireceğiz. Çok sürprizde. Sıralama 4, 6, 7, 1 öncelik, daha sonra 3 numara. İkinci koşuya geçtik. 1900 çim 4 yaş Arapların şart 4 mücadelesi. Favorimiz 2 numaralı Delikanlı Poyraz İşman Çizikli. Son başarılı birinciliğiyle bir kez daha burada favori gözüküyor. Rakip olarak 4 numaralı Kaçar Ülfet Ahmet Çelik, 5 numara Mahmelek Müslüm Çelik, 7 numara Meymene Mert Ali Solmaz öneriyorum. 2, 4, 5, 7 şeklinde sıralamam. Üçüncü koşu 1100 metre mesafede 2 yaşlı İngilizlerin şart 4 yarışı. 4 tane tayın start alacağı bir yarış. Burada 2 tane safkan son yarışlarını kazanmış. 1 numaralı Metal Heart kumda son yarışını kazandı. 2 numara Tejon Meloro da kumda son yarışını kazandı. İki safkana baktığımızda ikisi de aynı gün farklı koşularda start almışlar. 1 numaralı Metal Heart'ın derecesi biraz daha iyiydi. 1.09'lara kadar inmişti. O yüzden biz 1 numarayı burada tek tutacağız. Vedat Abiş'le kazanmıştı son yarışını Metal Heart. Özcan Yıldırım'la da zaten Tejon Melero da o da son yarışını kazanmıştı. İkisi de aynı gün 1100 metre koşmuşlardı. Farklı koşulardı ama bu sefer bir araya geliyorlar. Ben bir numaranın ilk son kazandığı yarıştaki 1.09.03'üne de istinaden tek tutuyorum. Tabi başka bir yerde tekiniz varsa burayı 1-2 yazıp daha rahat izleyebilirsiniz ama biz burada biraz risk almak durumundayız. 4 atın koştuğu yerde tek atmak biraz daha mantıklı geliyor bana. O yüzden tercihimi 1 numaradan yana kullanıyorum. Sebebi de 1.09.03'lük son yarışına istinaden.
Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 15'te başlıyor. 2000 metre kum pistte 4 yukarı Arapların handikap 16 yarışı. Bu koşuda zor bir yarış yine. Handikap 16 olduğu için de zaten dikkat edersiniz ki ilk ayakta yine favorimiz 4 numaralı Şimşek İzi Ayhan Kurşun'la, rakibi 6 numaralı Sungur Alp Işman Çizik, 7 numaralı Enfes Tamer Ahmet Çelik, 1 numara Söğüt Efesi Salih Çelik ve 8 numara Yengiz Müslüm Çelik. Yani sıralama 4, 6, 7, 1 ve 8 şeklinde oldu. 5. koşu 3 yaşlı Arapların maiden mücadelesi 1200 kumda. Yani bugünkü meydanlar bölündüğü için koşu sayısı 9'a çıktı ve meydanlar gerçekten çok zor. Genel olarak Ankara programı da çok zor olduğunu belirteyim. Yani çok sürprizler gelebilir. Dikkatiniz bu yönde olsun. Sürprizlere çok açık bir program yapılmış. Çok denk güçlü isimler var. 9 numarayla başlayalım. 5. koşuda favorimiz Serdeniz. Özcan Yıldırım'la ilk startında ikinci olmuş bir isim sonuçta. Eksik koşması halinde 1 numara Baba Tuna Mehmet Salih Çelik, 2 numara Belalı Cibek Hışman Çizik, 4 numara Ferhat Vedat Abiş, 3 numara Demir Alpan Ahmet Çelik, hatta ve hatta 12 numara yeri olanlar Ayaz Defne'ye de Müslüm Çelik'le bir çarpı atabilirler. Çok zor bir yarış. Yani burada ya 9 numaranın kazanmasını beklerim ya da burada çok sürpriz bir at gelir diye düşünüyorum. Sıralama 9, 1, 2, 3, 4, 12. Geldik 6. koşu. 6. koşu 2200 çimde 3 yaşlı İngilizlerin şart 4 mücadelesi. 3 tane isim söyleyeceğiz. 2 numaralı Beetle for Glory buranın favorisi Vedat Abiş'te. Rakipleri 6 numaralı Unreal Engine Özcan Yıldırım'la ve Ekürülerden 5 numaralı Talented Hero Mehmet Salih Çelik'le ki Ekürüsü'nde de Ayhan Kurşun var. O da iyi bir isim Bostvana. Kısacası 3 at yazıyoruz. 2, 6, 5 şeklinde sıralamamız. 7. koşuya geldik. Handikap 14 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1500 kuma çıkıyor. 4 numaralı Katalist Vedat Abiş'le Banko. 4 numaralı Katalist ikinci altından 4. ayağı için Banko. Son çim yarışı ölçü değil. Sevdiği kum pistte fark atmasını bekliyorum. Gelelim 8. koşuya. 3 yaşlı Arapların maiden mücadelesi şeklinde gerçekleşecek. Bu yarış 1200 kumda start alıyor. İsimler buranın favorisi 1 numaralı Süpersonic Ahmet Çelik'le iki yarıştır ikinci kalan Gümbür Gümbür temsilcisinden ilk atımız. Rakip olarak 3 numaralı Arslanoğlu Fatih Rüstem Bebek, 6 numaralı Çermikşah Vedat Abiş, 8 numara Öztuğ Hışman Çizik ve 10 numara Tahtalan Mehmet Akyavuz. Sıralama 1, 3, 6, 8, 10. 1, 3, 6, 8, 10 şeklindedir. Geldik 9. ve son yarış 1400 çimde 4 yaşlı Araplar, yine bir handikap 16. Dişilere ait bir programın son koşusu bile handikap 16. İlk ayakta handikap 16 idi. Maiden'lar zaten bayağı bir kalabalık ve zor. O yüzden programda çok ciddi sürprizler gelebilir. Bir kez daha vurgulayalım burayı. O yüzden tuttuğunuz atlara öncelik veriniz sizde. Son koşuda ise favorimiz 4 numaralı Sabıka Tay Ahmet Çelik'le. Rakibi 7 numaralı Didem Hanım Mücahit Bayır'la bomboş kilosuyla 50 kiloyla yazdık. Daha sonra 11 numaralı Bertaf Sil bomboş kilosuyla yine 50 kiloyla Mert Ali Solmaz'la yazdık. 2 numaralı Semendin Gücü Fatih Rüstem Bebek ve 6 numaralı Kayıp İnci Mehmet Akyavuz. Sıralama 4, 7, 11, daha sonra 2 ve 6 şeklinde oldu. Evet, 9 koşuyu kısaca değerlendirdik Ankara'da. Tabii ki sizler bir tekrar değerlendirip kendi kararınıza göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Bu videodan sonra İzmir ve Diyarbakır tahminlerinde görüşünceye kadar şimdiden herkese bol şanslar dilerim.